Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber bugün gene Brawl Stars oynayacağız. Star hediyelerini toplayacağız ve daha birçok şey yapacağız. Öncelikle sizden şun yani size şunları demek istiyorum. Lütfen kanalıma yani kanalımdaki videoları izler misiniz? Yani ben onları süs olsun diye koymuyorum. Şimdi hangi karakteri alsak, görevi olan bir karakter alalım. Öyle hemen başlayalım. Hmm. Tamam. Bir de arkadaşlar şu anda kanalım yani kanalımın adını değiştirmek istiyorum. Sizce kanalımın adı ne olsun? Yani kanalımın şu anki adı Video World, yani video dünyası, fark etmez nasıl söylediğiniz. Kanalımın sizce adını değiştireyim mi? Ki yani bence değiştireyim. Birazcık saçma bir adı var. Siz yorumlara istediğiniz adı yazın. En beğendiğim yorumu, yani adını sevdiğim yorumu seçerim. Beğenirim. Onu koyarım. Veya ben kendim de düşünebilirim ama yani sizin tercihlerinizi de dinlemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ilk star yıldızımızı açacağız. Hemen açalım. Bir önceki videoda olduğu gibi ben bu videoda da pek bir şey beklemiyorum bu star yıldızından. Ya süper ender verme be kral. Geçen videodaki lanet bu videoya da inşallah bulaşmaz. Hadi biz star yıldızlarını toplamaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar size bir duyurum olacak. Öncelikle eğer ki yirmi, yani yirmi diyorum pardon. elli abone olursak yüzümü göstereceğim. Veya bir videom beş yüz izlenirse yüzümü göstereceğim. Bu şimdilik önemli bir duyuru değil. Ben size söyleyeceğim diğer duyuruya geçeyim. Şimdi bildiğiniz üzere kanalda futbol videoları yayınlıyorum. Yani komik videolar yayınlıyorum. Bir de Brawl Stars içeriği yayınlıyorum. Bunun dışında yani şey gelmesini ister misiniz? Farklı oyunlar atıyorum. P U B G, P U B G Mobile. Sonrasında yani LOL, Bang Bang, o tarz oyunlar İsterseniz söylemeniz yeterli olacak. Yani daha doğrusu yorumlara yazmanız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci star yıldızımızı açacağız.
Hadi düzgün bir şey var. Düzgün bir şey var. Alt tarafı düzgün bir şey var dedik ya. Ya elli bir altın nedir ya? elli bir altın nedir? Bu ne veriyor şimdi? kırk kroma kredi. Tamam, ben videoyu durduruyorum, sonra ya devam ettireceğiz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda tekrar bir star yıldızı. Yanlışlıkla kaydı açmayı unutmuşum. Az daha açıyordum dedim lan bir şey eksik. Son anda aklıma geldi. Ya, ya Ender nedir? Ya oynamıyorum ya. Yani arkadaşlar, yani öncelikle video sonu konuşmasını hazırlamam lazım. <coughs> Öncelikle şimdi farklı bir oyunlar istiyorsanız yorumlara yazın. Hemen yani oyunlar yani oyunları da oynayalım. Çünkü sadece Brawl Stars pek iyi olmuyor ya. Veya Brawl Stars oynayalım. Siz hani böyle bana yorumlardan challenge yazın. Ona göre yani challenge'ları seçeceğim, yapacağım. Yapamazsam da yani challenge verin işte ya. Uzun lafın kısası. Bir de yani önce buradan hangi karakteri açmamı istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Onu açabilirim. Ya daha doğrusu çalışırız. Ve mesela bir challenge olarak şey de yapab şey yapalım. Mesela burada Spike'ımız var yirmi üç rütbe. Şey diyebilirsiniz, Spike'ı yirmi beş rütbe yap. Veya mesela Colt var yirmi bir rütbe. Colt'u yirmi beş rütbe yap veya B B, yani bu tarz şey içerikler de yapabiliriz. Yani siz ne diyorsanız artık. Ona göre biz karar verelim. Kararımızı net verelim. Yani içerikler çekek. Maksat, amaç eğlenmek değil mi? Bence öyle. Hadi görüşürüz. Bay bay amigolar.